Rifat Serdaroğlu, İnce İnce Liberal İhanetler. Doğru Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Haydar Çakmak, uzun yıllar yurt dışında bulunmuş değerli bir bilim ve siyaset adamıdır. Son zamanlarda ömürleri boyunca hep yanlışı savunmuş, bir türlü Türk milleti diyemeyen bölücü Kürtçü severler, Ermenistan destekçileri, FETÖ'den beslenenler, TSK düşmanları, Soros çocukları, ihanet kokan kelimeleri ele geçirdikleri televizyon programlarından Türk milletinin üzerine püskürtmekteler. Bu konuda yazıp okurlarımızı bilgilendirmek için Haydar Bey'den destek istedim. O da bana bir makalesini gönderdi. Yazısı tam da istediğim gibiydi. Dünyada yaklaşık 5000 dil konuşulmakta ama Birleşmiş Milletler'deki devlet sayısı 198. Geri kalan milletlerin devleti yoktur. Devleti kuran milletlerin bir istisnayla tamamı nerede dünyaya geldilerse devletlerini orada kurmuşlardır. Anadolu'daki Türkler, yani bizler hariç. Bizler Orta Asya'da tarih sahnesine çıktık ve topluca 5000 kilometre göçerek Anadolu'da devlet kurduk. Ön Türkler olarak Anadolu'ya ilk geliş tarihimiz Göbekli Tepe'nin bulunmasıyla şimdilik M.Ö. 13.000 yılına kadar gidiyor. Yani 15.000 yıldır bu topraklardayız. Geldiğimizde Anadolu boş bir arazi değildi. Çeşitli halklar, devletler, medeniyetler vardı. Bunlar daha güçlü olan Türk medeniyeti içerisinde kaynamış ve yok olmuştur. Hristiyan dünyasının, özellikle Vatikan'ın Türklere düşmanlığın ve tarihimizi çarpıtma gayretlerinin ana sebebi bu yenilgileridir. Türklere karşı doğrudan cephe açmak çok zordur. Bunun yerine tarih boyunca dolaylı olarak içten entrikalarla, iç kargaşalarla bizi yıkmaya çalıştılar. Bu bitmeyen kin ve düşmanlık asırlardır böyle sürer. Özellikle 20 yıllık AKP iktidarıyla başlayan yeni dalgaları ibretle izliyoruz. Kimi cehaletten, kimileri ihanetten bu bozguna çanak tutmakta, kendi vatanı aleyhine çalışmaktadır. Bütün amaç Türk devletini yıkmak, yerine Osmanlı gibi kozmopolit ve çok uluslu bir devlet kurmaktır. Bu nedenle devletimize adını veren asli unsur Türklere saldırarak Türkiye'nin Türk olma karakterini yok etmeye çalışırlar. Bunun için bazı kelimeleri bilerek kullanırlar. Türkiye'li, Türkiye hükümeti, Türkiye halkları. Bu sözcük ve kavramlar sıkça kullanılmaktadır. Bir kere bu sözler düzgün Türkçe değildir. İkincisi, Türkiye bir toprak parçasının adıdır. Toprağın yurttaşı olur mu? Toprağın devleti olur mu? Bu ülkenin veya devletin adını kullanmak zorundasınız. Devletimizin adı Türkiye'li devleti değil, Türk devletidir. Halkın hükümeti olur. Halkın adı Türk halkı, hükümetin adı Türk hükümetidir. Bu ince ayarı kullananlar dolaylı olarak ben Türk değilim ve Türk adına Türkiye'nin Türk olma karakterine karşıyım demektedir.
Türkiye bir mozaiktir cümlesini çok işitirsiniz. Yeryüzünde hiçbir ülke tek etnik bir milletten oluşmaz. Özellikle imparatorluk ardılı bir devlette çeşitli etnik unsurlar kaçınılmaz olarak vardır. Ancak her devleti kuran bir asli unsur vardır. Türkiye'de bu Türk etnik unsurudur. Yapılan bilimsel ölçümlerde nüfusun %87'si kendini Türk olarak belirtmektedir. Böyle bir yapıya mozaik demek mümkün değildir. Ayrıca son zamanlarda Kürt seçmen, Kürt bölgesi, Kürt varlığı, Kürt partisi gibi kasıtlı ayrıştırıcı kavramlar kullanılmaktadır. Bunların amacı Türkiye Türklerin değildir, itirazım var demektir. Ümmet, bu kavram yurttaş yerine dini terim olarak ortaya sürülmektedir. Ümmet bir peygambere inanıp onun yolundan giden dünyadaki herkese denir. Bilinçli ve kasıtlı kullanan kişinin mesajı şudur: Ben laik bir devlete karşıyım, ben yurttaş değil ümmetim. Siyasal İslamcıların tamamı Türk ulus devlet yapısına karşıdır. Osmanlıyım. Osmanlı bir ırk değil, bir ailenin adıdır. Aynı zamanda Osmanlı bir Türk ailesiydi ve bir Türk devletiydi. Onun yerine kurulan Türkiye'de bir Türk devletidir. Siz hiç Roma İmparatorluğu'nu yeniden kuracağım diyen İtalyan'a rastladınız mı? Bugün Osmanlı Devleti'ni isteyenler çok milletli devlet isteyen ve ulus devlet yapımıza karşı olanlardır. Bugün incelediğimiz Türkiye'li, Türkiye hükümeti, Türkiye halkları, mozaik, ümmet kelimelerini sürekli kullanan AKP'dir. MHP de Türk milliyetçiliği çizgisini terk etmiş ve siyasal İslam'a doğru yelken açmıştır. Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı da siyasal İslam'ın bir temsilcisi olacaktır. Önemli olan Millet İttifakı'nın adayının fikir yapısının ne olacağıdır. Bu ittifakın içindeki Said-i Nursi, FETÖ, İhvan elemanlarına bakınca ve bir de Ekmelettin Abdullah Gül olaylarını hatırlayınca insan ürpermeden edemiyor. Bu ülkeyi hep beraber kurduk. Liberallerin ve bölücülerin sıkça kullandığı bu cümle doğru değildir. Türklerin kurduğu devletler Türk etnik unsuru üzerine kurulmuştur. Göktürk İmparatorluğu, Uygur İmparatorluğu, Karahanlılar Devleti, Büyük Selçuklu İmparatorluğu, İlhanlı Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti, Osmanlı İmparatorluğu ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bu zincir devamlılık oluşturan bir silsiledir. Osmanlı Türkleri, Arap ülkelerini ve Orta Doğu'da Kürtlerin yaşadığı bölgeleri 1517'de topraklarına kattı. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda Fars, Arap ve Kürtler var mıydı? Yoktu. Sadece Türkler vardı. İnternete girip Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde Arap ve Kürt isyanları yazarsanız görülecektir ki bu iki devleti de Türkler kurmuştur. Doğru Parti olarak şuna gönülden inanırız. Herkesin etnik kökeni, inancı, mezhebi, ana dili, kültürü onların onurudur. Devlet, insanların bu haklarını ayrım yapmadan eşit olarak korumak ve herkesin saygı duymasını sağlamak zorundadır. Anayasa madde 10. Anayasa madde 66. Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür.
Anayasamız herkesi bağlar. Herkes anayasaya ve yasalara uymak zorundadır. Bu ülkede Türk milleti çatısı altında bir ve beraber yaşamak zorundayız. Bu yüzden televizyonlarda yorumcu olarak karşımıza çıkan bazı elemanlar tahrik ve bölücülük dilini kullanmamalıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları sevinçte de tasada da birlikte davranabilirlerse huzurumuz, birliğimiz, gücümüz, zenginliğimiz sürekli artar. Evet, ülkemizde demokrasi problemimiz var. Özellikle son 20 yıldır İhvan temsilcisi AKP, Cumhuriyet değerlerini yıkmak için uğraşıyor. Muhalefet partileri de sadece Kürt sorunu dedikleri sorunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımak istiyor. İmparatorluk ardılı bu ülkede sadece bir sorunu meclise taşır ve tartışırsanız arkasından diğer sorunlar ve laikliğin kaldırılması gelir. Böyle bir gayret ülkemizin parçalanmasına neden olur. Çözüm, ülkemizin demokrasi standardını gelişmiş demokrasiler seviyesine çıkartmaktır. Bunu başardığımız zaman tüm sorunlarımız çözülecektir. PKK, YPG, FETÖ, İhvan, El-Kaide, Hizbullah gibiler tartışmasız terör örgütüdür. Bunlar sadece bölücü Kürtçüleri, şeriatçıları temsil ederler. Türk milletinin herhangi bir etnik kökene mensup Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını temsil edemezler. Bu örgütler ve emperyalist devletlerin maşası olan siyasi partilerle müzakere edilmez, mücadele edilir. Türk vatanının bir parçası olan Kürdistan rüyası görenlerin sonu mutlaka kabristandır. Modern ve çağdaş anlayışa göre devletin dini olmaz, insanın dini olur. Devlet bütün vatandaşlarına eşit davranır, inanç ve din üzerinden hareket edemez. Din bugün ülkemizde soygun, hırsızlık, yasa dışı olaylarda paravan olarak kullanılmaktadır. Ülkeyi yöneten başbakan, bakan, bürokrat yaptıkları yolsuzlukları, aldıkları rüşvetleri sözde haklı çıkarmak için dinin arkasına saklanmaktan utanmıyorlar. 21. yüzyılın sonlarına geldiğimiz bugünlerde hala mezhep kışkırtıcılığı yapmak ülkemiz düşmanlarından başka kimin işine yarar ki? Özellikle Alevi vatandaşlarımızı taciz ve tahrik etmek son derece hatalı davranışlardır. Bu zamana kadar çok çile çekmiş Alevi kardeşlerimiz Türklüklerini ve Cumhuriyeti en iyi şekilde savundular. Alevilerin kıymetini bilmemiz gerekir. Tarikat, cemaat, zaviyeler, tekkeler ve mezhep pazarlayıcıları Türk modern ve çağdaş yapısının karşısındaki en büyük tehlikedir. İhvancı AKP'nin serbest bırakması yüzünden bugün binlerce kaçak kurs, binlerce apartman medresesi tüm vatan satına nifak tohumları ekmektedir. Özellikle 4-6 yaş arasındaki bebeler birer Taliban militan olarak yetiştirilmektedir. AKP'nin yaptığı vatana ihanetle eşdeğerdir.
AKP-MHP tek adam yönetiminin sergilediği faşist idareden, ekonomik çöküntüden, baskıdan, karanlıklardan kurtulmanın tek yolu vardır. Türk milletine gerçekleri anlatmak ve ondaki cumhuriyet, demokrasi ve Atatürk cevherini uyandırmak. Bunu da sadece Türk milletinin öz evlatları yapar. Said Nursi'yi, FETÖ'yü, Ekmelettin Dergahı'nı ellerinde masumların kanı bulunan AKP larvalarıyla bu görevi yapamazsınız. Yazıyı Büyük Atatürk'ün sözüyle bağlayalım. En kötü şer, ehveni şerdir. Rifat Serdaroğlu.